Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda bir yemek kaşığı pilavlık bulgur, üç tane havuçla hazırlamış olduğum bir meze tarifini sizlerle paylaşacağım. Havuçların dış yüzünü temizleyerek tarifin yapımına başlıyorum. Havuçların kenar kısımlarını aldım. Uzun şerit halinde önce kesiyorum. Yarım ay şeklinde tekrar doğruyorum. Gayet pratik, çok da lezzetli bir tarif oldu. Hazırladığınızda eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Büyük boy bir tane soğan kullandım. Soğanı havucu doğradığım gibi yarım ay piyazlık ince ince doğruyorum. Tarif içerisinde kullandığım diğer bir malzeme küçük bir baş sarımsak. Tüm yemeklerimin olmazsa olmazı, ben sarımsağı bol miktarda ekliyorum yemeklere. Bu tarif içerisinde de kullanacağım. Dış yüzünü temizledim. Direkt doğramadan kullanacağım sarımsağı. Tavaya yaklaşık bir kahve fincanı dolusu zeytinyağı ekledim. Havucu ilave ettim. Soğan doğramadan direkt ekledim. Sarımsak, iki yemek kaşığı bulguru tavaya ekledim. Malzemeleri karıştırıyorum. Bu tarif içerisinde tüm malzemeler çabuk pişer, bulgur pişmez diye hiç tereddüt içerisinde kalmayın. Bulgur da kolaylıkla pişecek. Malzemeleri yüksek ateşte soteliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Biber miktarını, tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlarsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Ben biraz acısı belirgin yemek seviyorum. Meze olsun, yemek olsun bol miktarda ekliyorum acısını. Yarım çay bardağı su ekledim. Tava içerisindeki bulgurun daha kolay pişmesi için. Tavanın ağzını kapattım. Kısık ateşte pişirdim. Kontrol ediyorum bulgur pişip pişmemiş mi diye. Zaten havuç kolay pişiyor. İçerisindeki sarımsak, soğan çok kolay pişiyor. Sadece bu aşama önemli olan, aşamada önemli olan içerisindeki bulgurun pişmesi. Biraz daha pişireceğim bulguru.
Hazırlamış olduğum tarif servise tamamen hazır. Tüm malzemeler pişti. Şöyle bir karıştırıp altını kapatacağım. Dinlendirdikten sonra hemen servise alacağım. Havuçlu karışım dinlenirken bir kase yoğurdun içerisine evde kendi hazırlamış olduğum yoğurt, iki çay kaşığı kuru naneyi ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Kuru nane çok güzel yakışıyor yoğurda. Varsa evinizde taze nane de çok güzel olur. Tamamen nane karışıncaya dek iyice yoğurdu karıştırıyorum. Sonrasında bir servis tabağı içerisine yoğurdu aldım. Hazırlamış olduğum havuçlu, bulgurlu, bol sarımsaklı, soğanlı karışımı sizlere yakından da göstermek istedim. Yoğurdun üzerine alacağım. Çok hafif, çok da lezzetli. Havucu bir de bulgur, sarımsak, soğan, pul biber, toz kırmızı biberle deneyin derim. Gerçekten lezzetini çok beğeneceksiniz. Hem süslemek için hem de içerisinde güzel bir lezzet verdiği için aralarına biraz ceviz ekledim. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O değerli yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini ne miktarda eklediğimi açıklama kısmında belirteceğim. Açıklama kısmından malzemelere ulaşabilirsiniz. Pratik, hafif, günün her saatinde yenebilecek bir tarif arıyorsanız ben evde bulunan malzemelerle hazırlamış olduğum bu tarifi sizlere sundum. Sizler de hazırlayıp sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Başka lezzetlerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.